iki bin yirmi beşin en ucuz hamburgerini kaç paraya yapabilirim? Bunu anlamanın tek bir yolu var. Hadi o zaman deneyelim. Evet, şimdi market için yola çıktık arkadaşlar. Görüntü ve sesin bok gibi olduğunun farkındayım. Yani mazur görün çünkü imkansızlıklar içinde video çekmeye çalışıyorum size. Araba için tutacağım yok. Olan tutacak mikrofona uyumlu değil. Cihazda mikrofon olduğu zaman çalışmıyor. Vallahi bu şekilde bir şeyler çekmeye çalışıyorum size. Bir beğeni atarsınız artık yani. Ayrıca iki bin yirmi beşte içerik üreticileri olarak gelişmelerden size bahsedeyim. Bu biliyorsunuz ki son zamanlarda reklam yazmadığımız zaman marka göstermelerde hayvan gibi ceza kilitliyorlardı. Bu cezayı iki bin yirmi beşte daha da arttırmışlar. O yüzden markete girince direkt hashtag reklamı yapıştıracağım sağ veya sol üst köşeye bir yere, haberiniz olsun. <laughs> iki bin yirmi beşte sekiz yüz bin liradan başlıyormuş vallahi reklam cezaları. Hani videoda reklam olmasa bile markayı gösterdiğin zaman affetmiyorlar, yapıştırıyorlar. Vallahi benim sekiz yüz bin lira ben bu zamana kadar toplu görmedim. Kimse kusura bakmasın, ben oraya reklam diye yapıştırır hashtag reklamı geçerim. Hayatım kararır lan sekiz yüz bin lira bana çaksalar. Bir de bu kadar şey, bir de bu kadar şeyin üzerine bak, sekiz yüz bin lira borç yersem bu kanal kapanır arkadaşlar. Kanal değil, komple hayatım kapanır. <laughs> Şimdi zincir marketlerden bir tanesine doğru gidiyorum valla. Bakalım en ucuz orada köfteyi kaç paraya bulabileceğiz? Bir hamburgere bakalım ne kadara mal edebileceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi bakalım zincir marketlerden birine geldik. En ucuz ekmek. Yine galiba en ucuzu bu. Bakıyoruz, başka daha ucuz bir şey yok. Bunların fiyatı çok yüksek. Olmaz. Hamburger köftesi doksan dokuz. Maalesef en ucuz burgeri çektiğimiz için sebze reyonundan bir şey alamıyoruz. Evet, şimdi alışverişimizi yaptık, gidiyoruz. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar, yeşillik marul niye almadın? Ama en ucuz hamburger videosunu şu anda çekiyoruz. Yani ben de biliyorum yeşilliksiz hamburger olmaz da onları hesap ede, hani hadi bu ekmekleri altıda bir yapacağız. Köfteyi dörtte bir oranında hani fiyatını vereceğiz de marulu neye göre vereceğiz? O yüzden marulu mecburen alamadım. Yani onu aldığımız zaman bir marul fiyatı girecektik. Bu da hani en ucuz hamburgerden bizi çıkartır. O yüzden mecburen marul almadık. Ekmek, köfte bakacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi Türkiye şartlarında yapılabilecek en ucuz hamburgerle karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi bir hamburger daha yaptım. Bu da orta fiyatlı diyebiliriz. Yani en ucuzun bir tık üstü, çünkü hani ben bunu yaptım. Şöyle önüme de alayım, hani gördüğünüz gibi içerisinde ekstra köfte dışına sadece hani ketçap mayonez koydum. Bunun fiyatını eklemedim fiyata. Şimdi açıklayacağım fiyatları. Ee, yani hamburgerden ziyade bu biraz köfte ekmeğe benzedi. O yüzden dedim ki bari en azından hamburgere benzeyen en ucuz şeklinden orta fiyatlı bir hamburger yapalım. O yüzden bir de orta fiyatlı bir hamburger yaptım. Bakalım şimdi fiyatlandırma olarak nasıl? Yani fiyatlar beni çok şaşırttı. Size bilmiyorum ne düşüneceksiniz ama ben bu kadar beklemiyordum yani. E, ekmeği otuz dokuz lira elli kuruşa almışız altılı. Altılıdan bir tanesini kullandığımızı varsayarsak, çünkü tek ekmek yapıyoruz. O da altı lira elli kuruş civarına denk geliyor. İçerisinde hamburger köftesi aldık, hazır köfte. Bu köftenin fiyatı doksan dokuz küsuratlı bir şeydi. Biz bunu yüze çevirdik. İçerisinde beş tane köfte varmış. Bunlardan bir tane, hani bunu da beşe böldüğümüzde yirmi liraya denk geliyor bir köfte. Yani şu ekmeğin aslında bize maliyeti yirmi altı lira elli kuruş civarına denk geliyor. Ama dediğim gibi hani hamburgerden ziyade köfte ekmek gibi oldu bu birazcık. Bu orta fiyat diye alırsak, hani bu orta fiyatlı da gördüğünüz gibi çift köfte koyduk. Üzerine bol cheddar koyduk. Yine ketçap mayonezimiz var ekstra olarak. Dediğim gibi bunu da çok abartmadık. Yani daha en azından hamburgere benzeyen ve orta fiyatlı, hani buna hani düşüğe yakın bir şey çıksın dedik ortaya. Bunda da yine altı buçuk lira ekmeğe verdik. Altılıdan bir tanesi olduğu için. Yine yirmi liraydı köfteler. iki tane köfte kırk lira yaptı. Ee, üzerine cheddar aldık. Cheddar peyniri de doksan liraydı. Hani seksen küsür, seksen dokuz civarı bir şeydi. Biz doksanı yuvarladık. Onun da üçte birini kullandığımızı varsayarsak otuz lira dedik oradan. otuz lira da bunu kullandığımızda şu hamburgerimiz, en azından biraz daha hamburgere benzeyen ekmeğimizin fiyatı yetmiş altı lira elli kuruş civarında filan. Hani benim beklentim daha yüksekti açıkçası. Hani en azından köfte ve cheddar'ın fiyatları daha uçuktur diye düşünüyordum. Ama bence gayet kafi ya. Şimdi bir de tadım testi yapalım bakalım. Hmm. Yani dediğim gibi hamburger değil ama çok güzel bir köfte ekmek olmuş. Çünkü hani bunun ekmekleri de biz bile biliyorsunuz bir şeye bastık. Bunun kızartma tavasının üzerine ekmekleri de bastık. Güzel çıtır ekmek yaptık. Yani puan vermem gerekirse günün sonunda on üzerinden bir beşi var. Yani gün kurtarır. Baktığın zaman çünkü yirmi altı lira elli kuruşa mal etmişiz biz bunu. yirmi altı liraya bugün dışarıdan herhangi bir şey alıp yiyemezsiniz. Gördüğünüz kazı kazan videosunda hazır sandviç bile almaya kalksanız kırk lira yani düzgün bir sandviç. Ki içinde köfte yok, yani tavuk eti var. Bir de isterseniz buna geçelim bakalım. Evet, orta fiyatlı hamburgerimizin tadım testini yapıyoruz. Bundan ümitliyim.
Hmm. Hmm. Bak, bu gerçekten güzel olmuş. Hani cheddar'ı bir de bol bastık. Bol basınca daha da bir güzel olmuş. Çift köfte falan, bu tam doyurucu ya. Bunu yersen güzel doyarsın. Buna gerçekten on üzerinden bir puan vermem gerekirse sekizi var. O da hani daha iyi olabilirdi hani fiyatı arttırdığımızda. Bu fiyata göre bir sekiz puanı gayet var yani. Ben hatta bir ısırık daha alacağım bundan. Yani gönül isterdik arkadaşlar en pahalı hamburgeri yapalım. Ama ekonomik şartlardan dolayı en ucuzu çekmek zorunda kaldım. He, eğer isterseniz bunu yorumlarda belirtin. Güzel yorum alırsam ben bu videoya en pahalı hamburgeri de yaparız. Veya isterseniz en ucuz pizza kaç para olur onu yaparız. Aşağıda yorumlarda bekliyorum. Bu videoya destek vermeniz önemli. Hani daha kaliteli videolar için sizin buraya gelip destek vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Yorumlarda, beğenilerde. Yoksa hani maalesef video kaliteleri daha da artamıyor. Ve bunun gibi dediğim gibi hamburgerdir, pizzadır, bu tarz içerikler başka istiyorsanız aşağıda like atıp yorum atmayı unutmayın ki bana bunu gösterin, ben de devam edeyim. Ayrıyetten kanalın katıl butonu da aktifleşti. İsterseniz oradan cüzi miktarda destek verebilirsiniz. Bu da daha kaliteli, daha iyi videolar çekmeme yardımcı olur. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.